Avrupa'da Türk gecesi. Ne Arda Güler, ne Kerem Aktürkoğlu, ne de Kenan Yıldız. Bu kez sahnede Demir Ege Tıknaz ve Can Uzun vardı. Genç yıldız adayları sahada yaptıklarıyla tüm manşetleri süsledi. İşte detaylar. Detaylara geçmeden önce kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. Portekiz Süper Ligi'nde Rio Ave forması giyen 20 yaşındaki Demir Ege Tıknaz, AVS ile oynanan karşılaşmada ilk lig golünü kaydetti. 1-1 biten maçta takımının eşitlik sayısını 62. dakikada kafa vuruşuyla bulan genç yıldız bu sezon 17. lig maçında ilk defa fileleri havalandırmayı başardı. Hem savunma hem de pas oyununda öne çıkan istatistikleri sayesinde adından söz ettiren Tıknaz, Beşiktaş'tan kiralık olarak geldiği Rio Ave'de 20 maçta bir gol ve 2 asistlik performans sergiliyor. Almanya Bundesliga'nın 22. haftasında Eintracht Frankfurt, Holstein Kiel'i 3-1 mağlup ederken Can Uzun da gol atan isimler arasındaydı. Frankfurt Arena'da oynanan karşılaşmada genç milli futbolcu ilk 11'de başlarken 60. dakikada takımının 3. golüne imza attı. 71. dakika sahada kalan Can Uzun bu sezon 22 maçta 5 gol ve 2 asist üreterek Bundesliga'da dikkat çekici bir istatistiğe ulaştı. Eintracht Frankfurt ise aldığı bu galibiyetle 42 puana yükselerek 3. sırada yerini korudu. Arda Güler, Kerem Aktürkoğlu ve Kenan Yıldız gibi isimler gündemdeyken Demir Ege, Tıknaz ve Can Uzun da sessiz sedasız performanslarıyla öne çıkıyor. Portekiz ve Almanya'da formayı sırtına geçiren iki futbolcu hem teknik ekiplerin hem de taraftarların beğenisini kazanarak ilerliyorlar. Peki bu gençler uzun vadede neler başaracak? Onlar da yurt dışında parlayan Türk yıldızlar arasına mı katılacak yoksa performanslarıyla Süper Lig devlerinin radarına mı girecekler? Avrupa'daki Türk gecesinin perde arkası ve gelecekte neler olacağıyla ilgili tüm gelişmeleri takip etmek için kanalımıza abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.